Aziz milletim, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. AK Parti olarak 2002 yılından beri iktidarda yer alıyoruz. Milletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde girdiğimiz her seçimde hamdolsun bize büyük destek verdi. Bize güvendiğini, yaptığımız icraatları onayladığını gösterdi. AK Parti hükümetleri Türkiye'nin çehresini değiştirdi, her alanda çok büyük reformlar hayata geçirdi. Devrim niteliğinde reformlar gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesi, yeni yönetim sistemi sayesinde ülkemizi çağın gerektirdiği dinamizme kavuşturduk. Anayasamızda zaman zaman ciddi değişikliklere imza attık. Ancak sıfırdan bir anayasa yapma imkanını maalesef bulamadık. Başta askeri olmak üzere muhtelif vesayet unsurlarının etkisi altındaki anayasalar öteden beri Türkiye'nin ayağına pranga vurmuştur. Anayasalar genelde buhran zamanlarında ihtiyaca binaen şekillenir. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Anayasa, düzen, sistem demektir. Krizleri önleyecek, meseleleri çözecek umumi ilkeler içerir. Ne var ki vesayetin gölgesindeki anayasalarımız hep dönemsel kalmış, bir süre sonra da işlevini kaybetmiştir. Devletler medeniyet mirası, anayasalarsa milli kimlik üzerinde yükselir. Toplumun tarihini, değerlerini esas almayan anayasalar işlevsel olamaz. Ülkemizde öyle üzücü dönemlere şahitlik ettik ki anayasalar çoğu kez sorunların kaynağı haline geldi. AK Parti olarak şimdi bizler ülkemizdeki tüm kesimlerin katılımıyla milli mütabakatla yepyeni bir anayasa yapmanın vaktinin geldiğini düşünüyoruz. Türkiye'nin bunu pekala başarabileceğine inanıyoruz. Bu düşüncelerimizde son derece samimiyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhur İttifakı'nın ötesinde Türkiye'deki tüm siyasi oluşumlara yeni anayasa için çağrıda bulunması bunun en somut ifadesidir. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda tüm tekliflere açık olduğumuzu açıkça belirtmiştir. Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu aslında herkes söylüyor. Gelin niyet okuma, kulp takma alışkanlıklarını hiç olmazsa anayasa konusunda bir kenara bırakalım. Hep birlikte elimizi taşın altına koymaktan kaçınmayalım. Gelin Cumhuriyet'imizin 100. yaşını kutlayacağımız 2023'ten önce Türkiye'mizi toplumun tamamını kucaklayan bir milli mütabakat eşliğinde yepyeni bir anayasayla taçlandıralım. Gönlümüz muhalefet partilerimizin de bu sürece aktif biçimde katılmalarından yanadır. Temennimiz Türkiye'nin yüzyıllar boyunca referans alacağı çağdaş bir anayasa yapmak üzere tüm siyasi tarafların işbirliği içinde olmalarıdır. Bunu başarırsak buna katkı sağlayan herkes ileride hayırla yad edilecektir. Sevgili kardeşlerim, dünya bir yıldır süren pandeminin de etkisiyle çok büyük kargaşa ve karmaşanın içinde bulunuyor.
Birçok ülke istihdam, üretim, dağıtım sorunlarının yanı sıra sağlık kriziyle boğuşuyor. Göçler, mülteci akınları, yabancı düşmanlıkları, ırkçılığı, şiddeti, ayrımcılığı körüklüyor. Avrupa'da, dünyada duvarlar yükseliyor, kutuplaşmalar artıyor, eşitsizlikler, bunlara bağlı gösteriler kamu düzenini etkileyecek düzeye erişiyor. Küresel düzen arayışının yakın zamanda çok daha sert geçeceği anlaşılıyor. Dünyada üretim bölgelerinde, tedarik zincirlerinde, enerji kaynaklarının dağıtımında ciddi değişikliklerin olacağı öngörülüyor. Ülkemizin gerek savunma sanayi, gerek teknoloji geliştirme ve üretim hacmini büyütme bakımından bu yarışa hazırlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Mesele yalnız ekonomiyle, yalnız güvenlikle sınırlı değil. Siyasi işleyişi istikrarı kırmak, ülkenin yönetim sistemini rayına oturtmak, temsil, katılım, seçim mekanizmalarını güçlendirmek gerekiyor. Gelin siyasi partiler olarak demagojileri bir kenara bırakalım. Ülkemizin performansının zayıflamaması, kalkınma ve istikrarının kesintiye uğramaması, yarınlara daha iyi hazırlanması için yeni anayasanın nasıl olması gerektiği hususunda gelin hep birlikte kafa yoralım. Şu veya bu kesimin değil, şu veya bu partinin değil, toplumumuzun tüm kesimleriyle bir bütün olarak milletimizin hayrını esas alalım. Türkiye'nin kazanımlarının devam ettirecek, istikrarı muhafaza edecek, insanlarımız tarafından coşkuyla desteklenecek bir anayasayı gelin hep birlikte yapalım. Aziz milletim, 18 yıllık iktidarımız boyunca bu ülkede yaşayan herkesin birinci sınıf vatandaş olduğu anlayışıyla hareket ettik. İnsanımıza birinci sınıf demokrasi, birinci sınıf hukuk, ekonomik refah sunmak için çalıştık, didindik. Hizmet siyasetinden bir an olsun ödün vermedik. Ülkemizin ve insanlarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için azami gayret sarf ettik. Ancak bu anlayış doğrultusunda yeni bir anayasa yapmaya, yıllardır birikmiş meselelerin büyüklüğü, ardı arkası kesilmeyen hadiselerin vesayet güçlerinin ayak oyunları yüzünden fırsat bulamadık. Biz şu an itibariyle hem iç hem dış konjonktürün yeni bir anayasa yapmaya son derece müsait olduğunu düşünüyoruz. Bizler bu konuda samimi ve kararlıyız. Anayasaların kendi özel mimarisi, kendi özel mühendisliği vardır. Bizim mevcut anayasamız, kabul etmek gerekir ki en önemli bazı temel ilkeleri es geçerken kanunla halledilebilecek pek çok detayı da bünyesinde barındırıyor. Anayasanın ruhunu veren bazı maddeler ile ilk 4 madde büyük oranda teveccüh gördüğünden o noktalarda zaten bir genel mütabakat var. Ama geri kalan bölümlerin milli mütabakatla yeniden kaleme alınması gerekiyor.
Yeni anayasa temel ilkeleri net olarak tanımlayacak, kafalardaki soru işaretlerini giderecek sarih maddelerden oluşmalıdır. Bir anayasanın özünü yasama, yürütme, yargı organlarının vazifeleriyle seçimlerine ilişkin esaslar ve kişi hak ve hürriyetlerine ait ifadeler teşkil eder. Yeni anayasada bu açıdan yasama, yürütme, yargıda milletimizin tamamını temsil edecek bir seçim usulüne ihtiyaç bulunuyor. Yeni anayasa kurumların güçlendirilmesi, kendi yerlerini, görev tanımlarını bilmesi, kesintisiz işleyişin sağlanmasının yanında milletimizin temsil, katılım taleplerini karşılayacak denge, denetleme vazifesini yerine getirecek mahiyette olmalıdır. Türkiye'deki her kesimi kucaklayan, adil, kapsayıcı, temsil potansiyelini yükselten seçim usulleri yasama, yürütme, yargının da gücünü arttıracaktır. Kişi hak ve özgürlükleri bu süreçte AB müktesebatı, evrensel hukuk ve ilkeler çerçevesinde ele alınıp geliştirilmelidir. Bu anlayış çerçevesinde Büyük Türkiye'yi hep birlikte kurmak için ortak bir gelecek, ortak bir kader etrafında buluşmak mecburiyetindeyiz. Geniş bir mütabakatla ihtilaflarımızı azaltıp ortaklıklarımızı çoğaltarak, hiçbir kimlik ayrımına gitmeden yeni anayasayı hep birlikte yapacağımıza inancım tamdır. Kamplaşmaları kaynaşmaya, farklılıkları kucaklamaya, vesayeti demokratik hayata dönüştüren bir anlayışın her kesimde kabul görmesi yeni anayasanın hep birlikte yazılması için hayati önem taşıyor. Buna siyasi partilerimiz başta olmak üzere toplumumuzdaki tüm kesimlerin destek vermesini temenni ediyorum. Bu duygularla hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.